Beşerin temeli bir küçük cenin, can vermeye gücü yetmez kimsenin. Kainat denilen dev değirmenin suyu nereden gelir farkında mısın? Yıldızlar bir adım yolundan şaşmaz. Dağlar haddin bilir, denizler taşmaz. Karıncanın yükü boyunu aşmaz. Bunca dengelerin farkında mısın? Bu dünya uzunca bir yolun başı. O mezar dediğin bir sınır taşı. Ömür iki günlük iman savaşı. Her an bitebilir, farkında mısın? Senin sahibin var, yokluğa kanma. Sana senden yakın, uzakta sanma. Ona tüm kainat dar gelir ama bir gönüle girer, farkında mısın? Cehalettir onu inkar nedeni. Ne mümkün görmemek o var edeni. Beyin yönetirken bütün bedeni, beyni kim yönetir? Farkında mısın? Sonsuzların bile ömürleri var. Sanma ki saltanat kurumaz pınar. Mal, canın yongası olsa ne çıkar? Gölgeler fanidir, farkında mısın? Kimi şans ve talih peşinden gider. Durmadan kadere sitemler eder. Böylesi kullara neylesin kader? Ekmeden biçen yok, farkında mısın? İnsanlar el ayak, kol kafa beden. Hiçbiri birine benzemez neden? Bir güç, bir irade var ki hükmeden. Dört yanını sarmış, farkında mısın? Gece gündüz boş hayaller kurarsın. Kendi gafletine ortak ararsın. Çıkmaz sokaklarda adres sorarsın. Oysa adres sende, farkında mısın? Akıl vermiş engelleri geç diye. Vicdan vermiş hak yolunu seç diye. Gönül vermiş kapıları aç diye. Bunca anahtarın farkında mısın?
İlaçtan çok dost gerekir hastaya. O dostlar yazılır yüce listeye. Bir gönül köprüsü kuran ustaya ücreti kim verir? Farkında mısın? Mabetler var, orada gönül yıkanır. Ayetler var, kişi kendini tanır. İnsanlar var, melek bile kıskanır. Sen o yüceliğin farkında mısın? Etrafına bir bak, gör nicesini. Gel de çöz şu insan bilmecesini. Bazen ömür bile tek hecesini çözmeye yetmiyor. Farkında mısın? Her gün son durakta nice yolcular, kadın erkek, çoluk çocuk ihtiyar. Kimisi gülümser, mesut bahtiyar. Kimi üzgün gider, farkında mısın? Kimi üzgün gider, farkında mısın?